Henry Ford 1940 yılında şöyle demişti. Sözlerime kulak kesilin. Bir uçak ve araba karışımı geliyor. Şimdi gülebilirsiniz ama o gelecek. Uçan otomobiller son yıllarda birçok ülkenin gündeminde. Jetgiller çizgi filmlerinde gördüğümüzden çok daha farklı tasarımlara sahip uçan otomobiller günümüzün en büyük rekabet alanı. Almanya, Japonya, Çin ve ABD prototip geliştirme yarışında. Türkiye'de uçan otomobil sektörüne emin adım atan ülkelerden biri. Yerli İHA'larla rüştünü ispatlayan Baykar Savunma bu alanda da öncü. İlk yerli uçan araba Cezeri geçen sene Teknofest'te tanıtılmıştı. Birkaç gün önce de ilk uçuşunu gerçekleştirdi. Gelin Cezeri'nin rekabet edeceği diğer uçan otomobil projelerini beraber inceleyelim. İlk durağımız teknoloji denince akla ilk gelen ülkelerden biri olan Japonya. Japonların SkyDrive isimli projesi bu yıl Tokyo'da düzenlenecek olimpiyatlarda meşaleyi taşıyacaktı. Pandemi nedeniyle olimpiyat ertelendi. SkyDrive'da görücüye çıkmak için biraz daha bekleyecek. Otomotiv devi Toyota'nın desteklediği SkyDrive çalışmalarına devam ediyor. Geçtiğimiz ay bu aracın 3-4 dakika havada kalabildiği paylaşılmıştı. SkyDrive tasarım olarak Japon minimalizmiyle Star Wars'taki klon askerlerinin motorları arasında kalmış gibi görünüyor. Şimdi ABD'ye uzanalım. Sıradaki proje ABD'li teknoloji ve havacılık devleri tarafından desteklenen Kitty Hawk. Google'ın kurucularından Larry Page ve Boeing'in ortak girişimleriyle geliştirilen Kitty Hawk bir uçan otomobilden çok uçağa benziyor. Sessiz bir uçuş vaat eden Kitty Hawk henüz ilk uçuşunu gerçekleştirmedi. 8 motorla çalışan uçan otomobil daha çok elektrikli bir planörü andırıyor diyebiliriz. Hala proje aşamasında olan otomobilin dikkat çeken bir özelliği de benzin yerine elektrikle çalışması. Otomotiv sektöründe yenilikten bahsederken Almanya'dan bahsetmeden olmaz. Almanların helikopter benzeri Volocopter 2X projesi de büyük ilgi görmüştü. İlk uçuşunu 2013 yılında gerçekleştirdi. Almanya'da üretilen araç iç mekanda gösteri uçuşunu insansız olarak birçok farklı fuarda yaptı. Yıllar içinde birçok gösteri uçuşu yapan Volocopter 2X 2018 yılında seri üretime geçeceği yazmıştı. Ancak 2 yıl geçmesine rağmen henüz üretime başlamadı. Sıradaki proje Çin'den. EHang isimli uçan otomobil acil durumlar, havadan çekim ve yolcu taşımacılığı gibi alanlarda hizmet veren bir firma tarafından geliştiriliyor. İlk olarak 2016 yılında duyuruldu ve CES'te tanıtıldı. Dünyanın ilk yolcu taşıyan drone'u olarak anılan araç daha sonrasında drone taksi, uçan taksi ve pilotsuz helikopter olarak isimlendirildi. Çinli EHang aslında diğerlerinden farklı olarak uçak değil de drone firması tarafından geliştiriliyor. Bu nedenle kullanım alanları ve kullanıldığı teknolojiler de farklılık gösterebiliyor. Son olarak bu araca itfaiye görevleri de eklendi. Birkaçından bahsettik ama şunu da hatırlatalım. Uçan otomobil için çok fazla firma proje geliştirdi ve çalışmaları devam ediyor. Bahsettiğimiz firmalar deyim yerinde ise uçan otomobilin Şampiyonlar Ligi. Ve gelelim finale.
İHA ve SİHA başta olmak üzere attığı yerli üretim adımlarıyla yıldızı parlayan Baykar son projesiyle Şampiyonlar Ligi'ne doğrudan gidecek. İlk kez geçen sene Teknofest'te tanıtılan uçan otomobil Cezeri 15 Eylül'de ilk kez havalandı. Baykar Teknik Müdürü Selçuk Bayraktar, Cezeri'nin 2-3 yıl içinde sportif amaçlı olarak kullanılmaya başlanacağını açıkladı. Şu anlık bir adet prototipi geliştirilen ve tek kişilik olan Cezeri'nin yakında 2 ve 4 kişilik versiyonlarının da gelmesi bekleniyor. Tamamen otonom uçuş özelliği olan Cezeri'nin menzili 100 kilometre. Türk mühendislerin geliştirdiği yerli yazılımla otonom uçuş sağlayan Cezeri'nin arkasında Vecihi Hürkuş'tan devrime yarım kalan birçok hayalin inancı var. Dünya basınının da ilgiyle takip ettiği Cezeri, uluslararası haber ajansları tarafından övgüyle anlatıldı. Şimdi bize hayal gibi görünse de yakın zamanda uçan otomobiller gökyüzünü kaplayacak gibi görünüyor. Devrim otomobilinin burukluğunu Cezeri'de yaşamayacağımızı umuyoruz. Kim bilir, belki yakında Teknofest'te yepyeni uzay teknolojileri de tanıtılır ve biz de buradan size anlatırız. Bizi takipte kalın.